Merhaba, iyi akşamlar. Anadolu Efes günlük grafik bir üyemiz istedi. Şimdi Anadolu Efes'i bir majör trendin üstünde izliyorduk ve hala da aslında izlemeye, yani ben biraz e, şu şeyleri kestim. Fitilleri kestim aşağıdan mumların, ama şöyle yatırırsanız izlemeye devam ediyoruz. Yani demek ki piyasa pek kestirmemiş o kısmı. Yani şöyle almıştım. Göstereyim. E, şu piyasa biraz daha aşağıdan kabul ediyor. Nereden bu kanıya vardın diyecek olanlar vardır haklı olarak. Şuradan bu kanıya varıyorum. Eğer ki e, şu destek noktalarını kabul etseydi, yani şu, gördüğünüz gibi şöyle büyüteyim. Özellikle on üç Temmuz, on iki Temmuz'un arkasından satışlar yoğunlaşabilirdi. Yoğunlaşmadığına göre şu an çok ciddiye alınan bir trend değil yani. E, ya da en azından şöyle de bakılıyor olabilir. Dediğim gibi biraz daha avanslı bakılıyor da olabilir. Oradan destek gelmiş. E, şimdi tabii bunu kullanabilirsiniz ya da kaldırıp doğrudan destek olarak, majör destek olarak yirmi bir civarlarını kullanabilirsiniz ki daha oraya sarkmadı. Yani Anadolu Efes şu an yirmi bir seksen civarlarında, yirmi bir yetmiş civarlarında bir ara destek buldu. Bu ara destekte yukarıya doğru tepkiler veriyor. Kırılırsa yirmi bire doğru dediğim gibi bir uzama orada beklenilebilir. yirmi üsteli şu gördüğünüz yirmi beş yirmi sekiz seviyesinden bir düşüşü çiziyor bize. Yani orada temettü de var tabii, onu söyleyeyim. Ben düzeltmiyorum e, grafiği. Olduğu gibi bakıyorum. Çünkü temettüyü herkes e, almıyor. Yani orada taşıyanla alakalı o grafik daha çok. E, dolayısıyla yirmi üsteli gördüğünüz gibi kırılamayan bir alan. Ne kadar? E, yirmi iki otuz iki. E, yani yirmi iki otuz iki geçilmeli. Oradan dirençse, e, devamlı bir satıcı varsa e, dikkate alınması lazım ki şu an piyasa orayı dikkate alıyor. yirmi iki otuz iki arkasından tekrar yirmi üç yirmi altıya kadar bir alan var. Hareket alanı var. Bu hareket alanı değerlendirilebilir geçilmesi halinde. Ama yüzde yüz mü? Yani ille de gelip değer mi yirmi üç yirmi altıya? Yani onu söylemek çok zor. Öyle bir e, garanti metot yok. Dead Cross başlamış durumda. Yani bu orta vadeciler için, orta ve uzun vadeciler için ölüm kesişimi anlamına gelir. Her zaman senet fiyatlarını dibe vurdurmaz. Ee, öyle bir beklenti de yanlış olur, onu söyleyeyim. Bazen çok kısa sürer ve tekrar Golden Cross konumuna geçebilir. Ee, bu nedir Dead Cross, Golden Cross? elli iki yüz kesişmeleri. Yukarıdan keserse elli iki yüzü Dead Cross, yani ölüm kesişimi, aşağıdan kes-, keserse de altın kesişim. Yani yükseliş anlamına geliyor. Burada Dead Cross başlamış durumda ama dediğim gibi bakın anında böyle tepki, kesinlik düşüş öyle bir anlama gelmiyor. Fakat dikkate alınır genellikle. Ee, geçilirse tabii yirmi üç otuz altı kıymetli bir alan. Yani e, tekrar iki yüz günün üstüne atmış olur kendini Efes ki Efes'in zaten aylık grafiklerine de bakarsak şöyle göstereyim, bilginiz olsun.
Yani yirmi yedi civarları pek geçilmez burada e, uzun süredir. on yedinin altına da çok bir hareket olmaz. Yani orada genellikle senet toplanır hızlıca. E, dolayısıyla hani dün de gösterdim. Akbank şey Akbank demişim. Sabancı videosunda gösterdim. Telekom'da gösterdim. E, Koç Koç değil de bir tane daha yani Turkcell'de gösterdim. Hani genellikle bu bantlar var aylık grafikte. Anadolu Efes'te de mevcut böyle bir bant. E, bu bantın dibi tabii bu büyük bir alım fırsatı olarak piyasa takip ettiği müddetçe sorun yok yani. Yaptığı hareket belli. Yani terse kalırsınız eyvallah ama yani çok kısa vade olur o ters. Öyle çok büyük hani uçan kaçan senetleri alıyorlar. Maalesef oradaki terse kalmalar çok daha kötü. Yani burada yaratacağı etki üç aşağı beş yukarı bellidir. Paranızın vadesi yoksa en azından işte biraz sabır. Tekrar günlük grafiğe alalım. Tabi yirmi bir seviyesinin kırılması arkasından yirmi ihtimalini bütün piyasa üç aşağı beş yukarı yirmi civarına bakar diye tahmin ediyorum. Zaten davranışsal bir alan. Ee, bir orada tam sayının kırılımı olur. Ee, yirmi ve altında çeşitli destekler mevcut. Tekrar bakarız döner. Ee, dediğim gibi yirmi yedi de geçilemeyen bir alan. Yani o da e, tabii yirmi üçün üstüne bir gidiş olursa yirmi beş elli direnci var. Orası da geçirirse yirmi yedi seksen yirmi sekize kadar da günlük e, trade'de hareket ihtimali mevcut. kırk üç R S I yani çok e, istediğimiz bir R S I seviyesi değil kırk üç R S I. En azından ellinin üstünde olsa belki biraz daha güvenli olabilirdi. E, M A C D yeşil ama o da biraz önce Teknosa'da bu, onda da benzer bir durum var. Yani bir kararsızlık, piyasada bir kararsızlık var genel olarak, açık söyleyeyim. Yani bir türlü yukarı mı aşağı mı <clears throat> en ufak yüzde bir iki hareketler e, devamlı şey bulunuyor burada. Trading için fırsat olarak e, takip ediliyor. Böyle bir durum var. Yani burada da e, benzer bir tablo. Tamamen yatay, dar bantta e, kararsız hareketler. Yani bir tarafa kırılacak bu piyasa. yüz endeksi videosunda da anlatırım daha geniş. Kırılacak ama bakalım yani ben de merak ediyorum. bin üç yüz elli devrilirse o biraz sıkıntı yaratacak gibi duruyor. E, bu yuk- yukarı doğru kırılır da umarım bir gelişme olur. E, bir nefes alır yatırımcıda. Herkese iyi akşamlar.